E, bu yalancı Banu e, sıfatı böyle üzerinize yapıştı gibi bir şey oldu. Hani bu noktada nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Hani <laughs> Ah, keşke ama.
Tabii ki keşke böyle anılmasaydım. Ama keyif alıyorum çünkü demek ki bir şeyleri başarmışım ki yani hala e, konuşuluyor. Üstünden kaç sene geçti? on beş sene geçti rahat herhalde.
Dile kolay ya vallahi.
<laughs> O yüzden e, hala insanlar unutamıyorsa, açıp açıp tekrar başından izliyoruz diyorlarsa ne mutlu. Ama işte tabii ki e, insanlar işte seni hiç sevmiyordum falan diyenler <laughs> ve çaktırdın diyenler oluyor tabii, olmaz olur mu?
Oluyor mu sokakta böyle dön çevirip falan? <laughs>
Olmaz olur mu? Ya da kızlarımın yanında yalancı Banu diye gelip <laughs> soranlar oluyor, söyleyenler oluyor falan.
Açıklaması da çok zor çocuklara.
Ben de evet, onlar artık alıştılar yani bunun bir iş olduğunu, dizide olduğunu. Ee, hatta oradaki diziyi bazen izlemek istiyorlar, hayır diyorum, izleyemezsiniz. Size uygun bir dizi değil. Ne zaman izleyebiliriz falan bilmiyorum, belki on sekiz yaşına geldiğinizde <laughs> falan. O zaman bile belki olamayabilir.